Panter, hayvan, eşşoğlu eşek. Panter de bugün davara geldi hayvan. Gel, gel. Gel. Hey ya. Panter. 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 Bir bak ya. Panter. Ya bir bak be. Allah, üzgün ya bu çocuk. Çocuk üzgün ya. Ellerimi ayaklarından bağlayıp da duruyor yanımda ya. Gideceğimi anladı herhalde. Panter. Hayvan, eşşoğlu eşek. Panter de bugün davara geldi hayvan. Gel, gel. Gel. Hey ya. Panter. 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 Bir bak ya. Panter. Ya bir bak be. Allah, üzgün ya bu çocuk. Çocuk üzgün ya. Ellerimi ayaklarından bağlayıp da duruyor yanımda ya. Gideceğimi anladı herhalde.